Sevgili öğrencilerim, tekrardan merhabalar. Dün bildiğiniz gibi izleyen arkadaşlarımız hatırlayacak, anlatım bozukluğunun sözcük düzeyi kısmını işlemiştik. Bu dersimizde sizlerle birlikte cümle düzeyi anlatım bozukluğunu işleyeceğiz. Tabii şunu bilmemiz gerekiyor. Cümle düzeyi anlatım bozukluğu sorularını çözebilmeniz için ilk başta ögeler konusunu ve cümle türleri konusuna hakim olmanız gerekir. Yani öznenin, tümlecin, nesnenin ne olduğunu bilmezsek veya cümle türleri konusunda sıralı cümle, bağlı cümle ifadelerinden bir haber kalırsak cümle düzeyi anlatım bozukluğu sorularını çözemeyiz. Bu kısım daha çok teknik bir kısım ve en büyük hatamız da şu, mesela öznenin eksikliğine kaynaklanan bir anlatım bozukluğu cümlesiyle karşılaştığımız zaman öğrenci diyor ki hocam burada özne kullanılmamış ama ben burada bunu kastettiğini anlıyorum. Sizin anlamanız, sizin doğru anlamanız veya bizim doğru anlamamız bu cümlede anlatım bozukluğu olmadığı anlamına gelmez. Yani teknik olarak bakacağız burada. Dediğim gibi dil bilgisi hataları olarak bakacağız. Bunun için de temel olarak ögeler konusunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Şimdi sözü fazla uzatmadan bunlara başlayalım. Birincisi özne yanlışlıkları. Özne yanlışlıklarının bir alt başlığı olarak şunu söyleyebiliriz: özne eksikliği. Şimdi sevgili arkadaşlar, slaytımıza şöyle bir bakarsak, üstün körü bakarsak, hani cümle türlerinden bahsettik ya, basit cümleler vardı, birleşik cümleler vardı, sıralı cümleler vardı, bir de bağlı cümleler vardı. Cümle düzeyi anlatım bozukluğu sorularını çözdüğünüzde on sorunun dokuzu sıralı cümlelerde ve bazen de girişik birleşik cümlelerde olur. Yani basit cümlelerde tek yargı bildiren, tek yüklemi olan ve içerisinde eylemsi olmayan cümlelerde sevgili öğrencilerim, cümle düzeyi anlatım bozukluğu ifadesi, yani özne eksikliği veya nesne eksikliği aramak çok zordur. O yüzden buna dikkat edin. Yani bir cümle sıralıysa, sıralı bir cümleden oluşmuşsa ilk başta bakacağınız, odaklanacağınız kısım cümle düzeyi anlatım bozukluğudur. Peki, yarın suçluların ifadesi alınacak ve mahkemeye sevk edilecek demiş. Şimdi az önce söylediğim yere geldik. Bağlı bir cümleyle karşı karşıyayız ve bağlacıyla bağlanmış bir cümle. Ögeler konusunu bilmemiz gerektiğini söyledim. İşte şimdi burada uygulama şansı bulacağız sevgili arkadaşlar. Biz ögeler konusunu anlatırken ne dedik size? Özneyi bulurken ne ve kim sorusunu soracağız. Şimdi yarın suçluların ifadesi alınacak. Alınacak yüklem. Alınan ne?
Suçluların ifadesi. Burası özne oldu mu? Oldu. Peki anlatım bozukluğu yani mayınlı bölge, özne eksikliğindeki mayınlı bölge ikinci kısımdadır. Birinci kısımda hata olmaz. Mahkemeye sevk edilecek. Peki sevk edilecek yüklem. Sorun. Sevk edilen kim? Yarın suçluların ifadesi alınacak ve mahkemeye sevk edilecek. Sevk edilecek olan suçlular. Burada suçlular ifadesi kullanılmadığı için, kim sorusuna cevap veren özne kullanılmadığı için anlatım bozukluğu olur. İkinci örneğimize bakalım. Balıkçıların sesi sert esen rüzgara karışıyor. Birbirlerini duyamıyorlardı demiş. Peki birbirlerini duyamayan kim? Balıkçıların sesi mi? Hayır. Birbirlerini duyamayan balıkçılar. İkinci cümlemizde balıkçılar ifadesinin kullanılmaması özne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğuna yol açmış. Peki bir tane daha örnek çözelim. Farklı farklı. Annemin bel ağrıları tuttukça ilaç kullanırdı. İlaç kullanırdı. Kullanırdı yüklem. Kullanan kim? Annem. Hocam burada annem sözcüğünü kullanmasak bile ben annem olduğunu anlıyorum ama şu kısımda annemin bel ağrıları tuttukça ilaç kullanırdı. Kullanan ifadesine cevap vermediği için siz verilen mesajı anlasanız da dil bilgisi açısından yanlış olduğu için özne eksikliği vardı diyeceğiz. Peki kitabı bir solukta okumuştu. Çünkü sürükleyiciydi. Sürükleyici olan ne? Kitap. Şu çünküden önce veya çünküden sonra da kullanabilirsiniz. Kitap sözcüğünün gelmesi gerekir ki anlatım bozukluğu giderilsin. Peki balığın pulları temizlendi ve kızartıldı. Kızartıldı yüklem. Kızartılan ne? Balığın pulları mı? Hayır. Balık. V bağlacından sonra balık sözcüğü gelmeli. Bunların sayısı önceden belirtilmiş ancak eksik gönderilmişti. Eksik gönderilen ne? Bunlar. Dolayısıyla ancaktan sonra ikinci kısımda farkında mısınız? Cümleyi ikiye bölsek özne eksikliği hep ikinci kısımda görülüyor. Çocuğun ateşi yükselince sayıklamaya başladı. Sayıklamaya başlayan kim? Çocuk. Burada çocuk sayıklamaya başladı demek zorundayız. Yarışmadaki soruların tümünü bir sen, bir de o bilmişti. Bu özne yanlışlıkları ile ilgili farklı bir konu başlığı. Yani özne yüklem uyumu ile ilgili bir sıkıntı var burada. Yarışmadaki soruların tümünü bir sen, bir de o bilmişti. Tamam o bilmişti olur ama sen bilmişti olur mu? Olmaz. Bir sen bir de o bilmiştiniz dememiz gerekir. Yani öznemiz birinci tekil şahısla ikinci tekil şahıstan oluşuyorsa yüklem birinci, e, üçüncü tekil şahısla ikinci tekil şahıstan oluşuyorsa yüklem ikinci çoğul şahıs olur. Yani siz olur. Sıfatlar çekim eki almazlar. Şimdi sevgili arkadaşım çok önemli bir kural da şu. Öznemiz insan dışı bir varlıktan oluşuyorsa, özne insan dışı bir varlıktan oluşuyorsa, insan dışı varlıkta kastım nedir? İnsan olmayan herhangi bir varlık. Canlı da olabilir, cansız da olabilir, eşya da olabilir. Yüklem her zaman tekil olmak zorunda. Şimdi sıfatlar çekim eki almazlar diyoruz. Buradaki sıfatlar özne görevinde kullanılmış, insan dışı bir varlık, çoğul mu? Çoğul. Sıfatlar çekim eki almazlar değil, sıfatlar çekim eki almaz demek zorundayız. Şimdi ayaklarım ağrıyorlar diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Ayaklarım ağrıyor dersin. Özne insan dışı bir varlık ve çoğulsa, çokluk bildiriyorsa yüklem her zaman tekil olmak zorunda. Peki diğer bir kural, yetişkinlerin birçoğu oyunu çocuğu oyalayan uğraş olarak görürler. Sevgili arkadaşlarım, eğer özne çokluk eki almamış ama çokluk bildiren birçoğu, birkaçı, bir takım gibi sözcüklerden biriyle oluşuyorsa, azı, çoğu gibi ifadelerden biriyle oluşuyorsa yüklem her zaman tekil olmak zorunda. Birçoğu buraya geldi deriz, e, söylemek zorundayız veya birkaç arkadaşımız bizimle konuştular değil, konuştu demek zorundayız. Burada görürler değil, görür dersek anlatım bozukluğunu gidermiş oluruz. Ama sizden ricam şu. İlk dersimizde de hatırlarsanız şunu söylemiştim. Cümleye bir bütün olarak bakmak zorundasınız. Eğer cümleyi böyle söz öbeklerine ayırarak veya kelime kelime okursanız şu özne ile yüklem arasındaki bağlantıyı kurmanız mümkün değil sevgili arkadaşlar. Peki diğer bir kısma bakalım. Tümleç eksikliği. Şimdi sevgili arkadaşlarım, tümleç eksikliği ile ilgili neler diyebiliriz? Tümleç söylediğimizde aklımıza sadece dolaylı tümleç gelmeyecek. Dolaylı tümleç olabilir, zarf tümleci olabilir, nesne de bunun içerisinde. Çünkü nesnenin diğer adı cümlenin ögeleri konusunu anlatırken söylemiştik. Düz tümleç. Bunlarla ilgili anlatım bozukluğu nasıl olur? Aslında özne ile mantığı aynı. Dolaylı tümleci biliyorsanız, zarf tümlecini biliyorsanız, nesneyi biliyorsanız bu konularla ilgili çıkacak sorular size bulmaca gibi gelecek. Aslında temel kuralları bildikten sonra anlatım bozukluğu sorusu çözmek çok keyiflidir. Birinci örneğimize bakalım. Genç şairi kutlar ve sanat dünyası adına teşekkür ederiz. Genç şairi kutlar ve sanat dünyası adına teşekkür ederiz. Kime teşekkür ederiz? Genç şaire veya ona. Peki yönelme eki alan söz veya söz öbeği neydi arkadaşlar? Dolaylı tümleç. Bu cümlede dolaylı tümleç eksikliğine kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Kardeşine küstü ve günlerce konuşmadı. Kiminle konuşmadı? Kardeşiyle veya onunla. Kiminle sorusuna cevap veren öge edat tümleci olduğu için burada da tümleç eksikliği var. Bize bakıp da görmezlikten gelmesine çok üzülmüştük. Bize bakıp da bizi görmezlikten gelmesine.
Burada kimi ve neyi sorusuna cevap veren öge neydi sevgili arkadaşlar? Nesneydi. Nesne eksikliği var. O bizi korudu ve her zaman sahip çıktı. Kime sahip çıktı? Bize sahip çıktı. Yönelme eki alan sözcük kullanılmadığı için yine dolaylı tümleç eksikliği var. Ben ne zaman güç durumda kalsam hep yardımcı oldunuz. Kime yardımcı oldunuz? Bana yardımcı oldunuz. Burada da dolaylı tümleç eksikliği var. Yine tekrar ediyorum. Dolaylı tümleç eksikliği veya diğer cümle düzeyindeki eksikliklerin hepsi cümlenin ikinci kısmında olur. Birinci kısım sağlam kısım, ikinci kısım mayınlı bölge, ikinci kısmı daha dikkatli okumak zorundayız. Her gün ısrarla onu arıyor fakat bir türlü ulaşamıyordu. Kime ulaşamıyordu? Ona. Kime sorusuna cevap veren ögemiz neydi? Dolaylı tümleç. Bunu bilirseniz bu cümlede dolaylı tümleç eksikliği olduğunu çok rahat benim öğrencim söyler. Çocuk minik kediyi seveyim derken eziyet ediyor. Kime eziyet ediyor veya neye eziyet ediyor? Kediye veya ona. Kime veya neye sorusuna birine cevap verdiği için yine burada da ne var arkadaşlar? Dolaylı tümleç eksikliği söz konusu diyoruz. Peki yüklem yanlışlıklarına bakalım. Yüklem yanlışlıklarında ne anlatacağız sizlere? Aynı mantık. Burada da bir cümlenin tek bir yükleme bağlanması, anlamı karşılamamasına rağmen tek bir yükleme bağlanması anlatım bozukluğuna yol açıyor. Mesela geçen yüzyıl bin ağaç, bu yılda iki yüz bin ağaç dikmeyi düşünüyoruz. Bak iyi okusak aslında çok rahat anlayacağız. Geçen yıl yüz bin ağaç, bu yılda iki yüz bin ağaç dikmeyi düşünüyoruz. Geçen yıl yüz bin ağaç diktik. Çünkü eylem geçen yılda kalmış. Diktik. Bu yılda yüz bin ağaç dikmeyi düşünüyoruz. Yüklemin olmaması anlatım bozukluğuna yol açmış. Yarın sabah İstanbul'a geleceğini kendisini havaalanında karşılamamızı istedi. Geleceğini istedi olur mu? Yarın sabah İstanbul'a geleceğini söyledi. Kendisini havaalanında karşılamamızı istedi şeklinde olacak. Gazete okumayı çok, kitap okumayı hiç sevmezdi. Gazete okumayı çok severdi. Şimdi gazete okumayı çok sevmezdi olmaz. Gazete okumayı çok severdi, kitap okumayı hiç sevmezdi olacak. Şurada yüklem gerekiyor. İstersen yeryüzünü çağır imdada, yeryüzünde bir sen bir de ben varım. Bir sen varsın, bir de ben varım olacak. Şurada varsın sözcüğünün kullanılmaması yüklem eksikliği arkadaşlar. Bununla ilgili de sizinle birkaç örnek paylaşmış olduk arkadaşlar. Peki, devam ediyoruz.
Yüklem yanlışlıklarını söyledim. Diğer bir konu başlığımız tamlama yanlışlıkları. Sevgili arkadaşlar, artık yavaş yavaş konumuzun sonuna doğru geleceğiz. İki konu başlığımız kaldı. Biri tamlama yanlışlığı, bir de çatı uyuşmazlığından size bahsedeceğim. Tamlama yanlışlığındaki mantık ne arkadaşlar? Şu. Yine sözcük türleri konusuyla da ilgili olduğunu söylemiştim hatırlarsanız anlatım bozukluğu konusunun. İsim tamlamaları vardı, sıfat tamlamaları vardı. Buradaki birden çok tamlayanın bir tamlanana bağlanması, yani anlamca uygun olmayan bir tamlanana bağlanması anlatım bozukluğuna yol açabiliyor. Mesela veya tamlayan eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu olabilir. Tamlayan eki olan ın, in ekinin kullanılmaması, bu da anlatım bozukluğuna yol açabilir. Bunlara birkaç örnek verelim. Ben daha çok sanat ve klasik müzik dinlemeyi severim. Şimdi birden çok tamlayanın bir tamlanana bağlandığı bir örneği görüyoruz. Sanat ve klasik müzik. Şimdi sevgili arkadaşlarım şöyle düşünün. Buradaki müzik sözcüğü hem klasik için kullanılmış hem de sanat için kullanılmış. <clears throat> İkinci kısımda problem yok. Zaten anlatım bozukluğu hep bağlaçtan önceki kısımla ilgilidir. Şu müzik sözcüğünü alsam, noktasına virgülüne karışmadan ve bağlacından önce kullansam, anlamlıysa anlatım bozukluğu yoktur. Anlamsızsa anlatım bozukluğu vardır. Şimdi burada sanat müzik olmaz. Sanat müziği ve klasik müzik demek zorundayız. Dolayısıyla şurada tamlananın olmaması anlatım bozukluğuna yol açmış. Bu yazarımız kültürel ve eğitim konularında da eser verdi demiş. Şimdi aynı şey burada da söz konusu, eğitim ve kültürel sözcüğü tek bir tamlanana bağlanmış. Peki konularında sözcüğüne baktığımız zaman eğitim konularında kısmında problem yok. Peki kültürel konularında mı olur? Kültürel konularda mı olur? Şuraya konularda sözcüğünün gelmesi gerekir. Gelmediği için ne var sevgili arkadaşlarım? Tamlama yanlışlığından kaynaklanan anlatım bozukluğu var diyoruz. Peki bir örnek daha çözelim bununla ilgili. Bu bölge coğrafi ve iklim açısından ilgi çekici özelliklere sahip. Aynı mantık. Aslında anlatım bozukluklarının hepsi aynı. Sadece cümleler değişik. Yani kalıp olan sorular. Burada da aynı şey söz konusu. Açısından sözcüğü hem iklim için kullanılmış hem de coğrafi için kullanılmış. Peki coğrafi açısından mı olur? Yoksa coğrafi açıdan mı olur? Açıdan sözcüğünün gelmemesi anlatım bozukluğuna yol açmıştır diyoruz sevgili arkadaşlar. Peki Dersimizin yavaş yavaş son kısmına geliyoruz. Çatı uyuşmazlığını da anlatıp sevgili öğrencilerim dersi bitireceğim. Çatı uyuşmazlığı ne ile ilgili bir konu hocam? Fiilde çatı ile ilgili bir konu. Yine hatırlayın, dün ne demiştim konuyu anlatırken? Demiştim ki anlatım bozukluğu konusunu bilmeniz için bundan önce anlattığımız konuların çoğuna hakim olmanız gerekir. Ögeler konusu bununla ilgili, fiilde çatı, tamlamalar bununla ilgili. Bu konulara hakim olduktan sonra zaten biz anlatım bozukluğu konusunu sizlere anlattık. Peki çatı uyuşmazlığında ne var? Şu etken ve edilgen fiiller var ya, bununla ilgili bir kısım. Cümlenin içerisinde hem etken fiil veya fiilimsi hem de edilgen fiil ya da fiilimsi aynı cümle içerisinde kullanıldığı zaman bu uyuşmazlığa yol açar ve anlatım bozukluğu olur. Şimdi örnek üzerinde daha iyi anlayacaksınız. Birinci örneğimize baksak, bütün elbiseleri ütüleyip askıya asılmalıdır. Şimdi bütün elbiseleri ütüleyip demiş. Kim o? Burada ütüleyip etken bir fiilimsi. Asılmalıdır. Eylemi yapan belli olmamış. Burada ıl edilgen çatı ekini almış. İkisini arkadaşlar şöyle çevirmemiz lazım. Bütün elbiseleri ütüleyip askıya asmalıdır desem, şu kısmı etken yapsam problem çözülür. Veya fiilimsiyi çeviririz. Bütün elbiseler, bu sefer buradaki i harfi düşer, nesnemiz gider. Bütün elbiseler ütülenip askıya asılmalıdır şeklinde de söyleyebiliriz. Evden çıktıktan sonra biraz yürüyüp arabaya binildi. Biraz yürüyüp etken, binildi edilgen, biraz yürüyüp arabaya bindi olması gerekir. Yolcuların giriş işlemleri yapmaya başlandı. Yapılmaya başlandı dersek doğru olur. Çünkü başlandı edilgen, yapma sözcüğü burada etken olduğu için anlatım bozukluğu var. Bu servet bir ömür boyu sürekli çalışarak kazanıldı. Çalışılarak kazanıldı desek anlatım bozukluğunu gidermiş oluruz. Bu eserler iyi korunmalı ve bunlara sahip çıkmalıdır. Bunlara sahip çıkılmalıdır. Şimdi bazen arkadaşlar hani eğitim konusunda da bu anlatılır. Beynimiz yanlış olan bir ifadeyi okurken onu doğru bir şekilde okuyoruz. Şimdi cümleleri ben mesela bazen sınıfta öğrencilerime okuttuğum zaman yanlış anlatım bozukluğu olan kısım yanlış. Onu yanlış okusa anlatım bozukluğunu bulacak ama yanlışı doğru okuyor. O yüzden cümleyi çok doğru okumamız gerekir. Mesela cümlenin akışına baktığımız zaman bu eserler iyi korunmalı ve bunlara sahip çıkılmalıdır diye okuyan çok arkadaşımız olabilir. Halbuki bunu çıkmalıdır şeklinde okusak anlatım bozukluğu olduğunu çok rahat göreceğiz. Peki son bir örnek daha çözelim bununla ilgili. Öğle yemeği yedikten sonra toplantı için salona geçildi. Öğle yemeği yedikten, Yiyen kim? O ve onlar. Geçildi demiş. Salona geçen kim belli değil. Etken ve edilgen arasında uyuşmazlık söz konusu diyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Anlatım bozukluğu konusuna hakim olabilmeniz için bir iki saat ders dinleyip iki üç tane test çözmekle mümkün değil. Tamamıyla anlatım bozukluğu konusuna hakim olmanın yolu şu. Temel kavramları, belli özellikleri öğrendikten sonra bu konuyla ilgili bol ama bol soru çözmeniz gerekecek arkadaşlar. Zaten birkaç test çözdükten sonra arkadaşlar şunu göreceksiniz anlatım bozukluğu ile ilgili. Aslında bütün anlatım bozukluğu aynı, her şey aynı. Sadece cümleler değişir. Farklı bir kalıp içerisine, farklı bir hikayenin içerisine yerleştirilmiş anlatım bozukluğu olduğunu göreceksiniz. Peki sevgili arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadar. Ee, beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.